Darling, you got to let me know. Should I stay or should I go? If you said that you are mine, I'll be here till the end of time. So you got to let me know. Should I stay or should I go? It's always stay, stay, stays. You happy when I'm on my knees. One day is fine and next is black. So if you want me off your back, well, come on and let me know. Should I stay or should I go? Should I stay or should I go now? Should I stay or should I go now? If I go, there will be trouble. And if I stay, it will be trouble.
Oğlum çok değil mi la?
Çok dedi abi ya.
Öyle bir param yok. Of, şuna bak be.
Oo, çok güzel.
Of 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 of. Oğlum vurduğumuz kabahat.
Abi bana bir yarım versene.
Pardon, bakar mısınız? Ne kadar? Oğlum kara ekmeğin fiyatını gösteriyor lan.
Ne hiç
<laughs> Kafayı yemiş oğlum bu.
Hayatım, bekletmedim değil mi? Yanlış yerde duruyorsun. Burası çalışan ablaların köşesi. Seni de onlardan biri sandılar.
Ne diyorsun ya? Kimsin sen?
Kimse değilim ama onlar bayağı bir kararlı.
Kardeş, sen bir çekilsene. Bak biz konuşuyorduk.
Yok, yanlış anladınız. Kız arkadaşım o benim.
Ne kız arkadaşı oğlum, senin kafan mı iyi?
Aşkım niye böyle yapıyorsun?
Kardeş, sen bir uzaklaşsana. Bak hanımefendi ne diyor?
Ya yok birader. Ya biz kavga ettik de naz yapıyor.
Ya bir çekil git. Biz pazarlık yapıyorduk oğlum.
Çok özür dilerim ya. Sen git babanla pazarlık yap ya.
Koş koş. Sen var ya sen. Dertsiz başıma dert.
Atlattık mı?
Ya sen ne çeşit bir manyaksın. Ben sana yardım etmeye çalışıyorum. Başımı belaya soktun benim. Ha? Ne içtin lan sen?
Açım.
Sessiz ol. Ne olur.
Açım. Gözüm döndü. İki lokma bir şey yiyecektim orada. Ya hem ben ne bileyim senin iyi biri olduğunu. Geldin öyle sırnaşıyor gibi.
Tamam haklısın. Haklısın. Pardon, özür dilerim.
Sesler kesildi, çıkabilir miyiz artık?
Ha yok ben. Ben çıkmıyorum, benim evim burası.
Peki.
Hey. Madem o kadar açsın gel iki yumurta kırayım sana.
Yok sağ ol, istemem.
İyi sen bilirsin. Dikkat et.
Ne var? Hiç yumurtayı insan görmedin mi?
Gördüm. Gördüm de böylesini görmedim. Bayağı açmışsın.
Söyledik herhalde.
Kaç gündür bir şey yemedin mi gerçekten?
Hı hı.
Sokaktasın onca zamandır.
Ne oldu peki? Niye yani? Niye bu haldesin?
Söylemem. Sana güvenmiyorum hala.
Güvendiğin zaman anlatacaksın yani.
Bakacağız.
Sen bana bir adını söyle bakayım.
Mercan.
Yalan. Sende hiç mercan tipi yok.
Sana adımı söyleyecek kadar da güvenmiyorum henüz.
Peki.
Nereye gidiyorsun?
Seni kesmek için kullanacağım aletleri hazırlayacağım.
Çok komik gerçekten.
Havlu falan ayarlayacağım. İşte bir de giyecek bir şeyler.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Yalnız senin evinde banyo falan yapmam.
O zaman git Allah aşkına. Farkında mısın bilmiyorum ama leş gibi kokuyorsun.
Korkmam ki ben. Psst. Bunun altında bir şey yok mu?
Koydum oraya.
Verir misin?
Sen hep mi böyleydin, kazadan sonra mı böyle oldun?
Ne kazası?
İşte onu bilmiyorum. Kafana ne çarptıysa.
Bayağı komiksin sen ya. Hadi Allah rahatlık versin.
Hop hop hop. Nereye?
Yatacağım.
Evet ama ben sana burayı hazırladım. Orası benim odam. Sen burada yatacaksın.
Yazıklar olsun, misafire böyle mi davranılır?
Sana odamı verecek kadar güvenmiyorum henüz.
Ne yapıyoruz peki sonuç olarak?
Ben odamda yatıyorum, sen burada yatıyorsun sonuç olarak. Hadi iyi geceler. Televizyonu kapatırsın. Ne oldu?
Sen gir, ben kilitleyeceğim.
Şaka değil mi bu?
Hayır, nereden bileyim gecenin bir körü kalkıp beni kesmeyeceğini? Zaten normalde iyi bir adam olsan koltukta yatardın değil mi?
Vay arkadaş ya. Ya seni ev alanda kabahat. Manyak mısın? Nesin sen ya?
Onu almadan önce düşünecekti. Ne var içeride bu kadar değerli?
O. Sana ne? Hadi tamam al. İyi geceler.
Diyorum bak.
Kitle tamam.
İyi geceler.
İyi geceler.
Sena ben.
Yamaç.